Diyeceksiniz ki Sevgililer Günü teması bitmedi mi? Hayır, bitti. Evet, Sevgililer Günü teması ile ilgili bir video çekiyoruz YouTube kanalımız için. Instagram'da bunu çektik. Biliyorum çok yorum geldi. Anlamadığınız, takıldığınız, okuyamadığınız noktalar oldu. Onun için aynı konseptle YouTube kanalımızda biz tekrar bir video çekiyoruz ki kolay bulabilin, kolay ulaşabilin. Anlamadığınız noktaları daha net olarak anlatalım diyerekten. Tabii ki kadın isteksizliği ve orgazmdan bahsettik biliyorsunuz Sevgililer Günü temamızda. Peki burada ne demeye çalıştık? Yani vajinal sıkılıktan bahsederken, isteksizlikten, orgazm problemlerinden bahsederken tiye aldığınız noktalar oldu. İşte buket çiçeklerden ne anlamı var orgazm olmanın veyahut işte vajinal sıkılığın dediniz. Veyahut işte fantazili sevişmenin önemi nedir? Bunları anlayamadınız. O zaman bunlara bir açıklık getirelim. Tabii ki de orgazm veyahut isteksizlik durumlarında özellikle kadınlarda vajinanın sıkılığı çok önemlidir. Elastik olan bir vajinada penisi tam sardığı zamanlar G noktasında daha net bir temas olduğundan dolayı isteksizlik veyahut orgazm olmada ilişki esnasında bir problem yaşanmamaktadır. <clears throat> Bazen vajinal elastikiyet iyi olsa bile, vajinal sıkılık iyi olsa bile biz bazen de G noktasını belirginleştirme yapıyoruz. Bu da tabii ki orgazma olma ihtimalini artırmak için yapıyoruz. Peki bir buket çiçek almanın ne gibi bir anlamı vardır? İşte bu noktada da aslında kadının ruhsal olarak bazı sıkıntılarına değinmek istiyoruz. Eğer evlilikte bazı problemler var ise, karşılıklı ilişkilerde veyahut evlilik kadının istediği şekilde gitmiyor ise, sorunlar yaşanıyor, bunlar maddi manevi sorunlar olabilir. Bu da tabii ki kadına isteksizlik olarak yansımaktadır. Sevişmenin önemi ise özellikle kadının ilişkiye hazırlanmasında fanteziyi kesinlikle istiyoruz. Fanteziler hayatımıza renk katan şeylerdir. Yani giydiğiniz bir gömleğin hem beyaz hem kırmızı hem mavi renklerinin olması size giyerken bir enerji verir. İşte biz de aslında ilişkide fanteziyi kesinlikle istiyoruz. Fanteziler bizim kültürümüzde bilindiği gibi kötü veyahut kötü kadınların yapabileceği veyahut evliliğe yakışmayan, kadına yakışmayan veyahut işte namus adı altında kullandığımız kadının namusuna yakışmayan durumlar değildir. Fantezi tamamıyla karşılıklı ilişki esnasında hem kadının hem de erkeğin zevk alabilmesi ve mutlu olabilmesi için yapılması gereken bir eylemdir diyoruz. Buradan kendinize iyi bakın diliyoruz. Görüşürüz.